Ben Yeşil. Benim hikayem aslında ikizlerimin doğumuyla başladı. Bu Cemile, kader arkadaşım benim. Ailem beni sildikten sonra bana hem abla, hem baba, hem analık etti. Hepsini toplasam bir Cemile etmezdi. O da yetmezmiş gibi bir de bebelerime ebelik etti.
Abla, abla dayanamıyorum, kurtar. Abla, abla dayanamıyorum, dayanamıyorum. Kurtar beni ne olur. Kurtar beni.
Dayan bak, doktora haber verdim. Birazdan geliyorlar, tamam. Sık dişini hadi.
Bu bebeler doktor doktor beklemezler. Vallahi billahi geliyor. Derin nefes al. Derin nefes al, nefesini tut, ıkın. Tamam mı Yeşilim, hadi. Dayan Yeşil.
Hadi, hadi.
Derin nefes al. Yeşil. Nefesi tut, ıkın. Ikın gülüm. Geliyor Yeşilim. Ay geldi. Ay geldi, şuna bak, lokma kadar. Geldi oğlan geldi. Oğlan geldi. Oy. Diğeri de geliyor. Ikın Yeşilim, ıkın. Ikın, diğeri de geliyor. Hadi.
Hadi. Hadi az kaldı.
Ay diğeri de geldi. Ay geldi, şuna bak, lokma kadar. Oy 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 oy. Lokma kadar, şuna bak.
Bu İshak, bu da Boncuk. Cezaevinin koridorlarında emeklediler. Sayı saymayı özgürlüklerine kavuşabilmek için günleri saatleri sayarken öğrendiler. Gökyüzünü avlunun genişliği kadar sandılar. Bir avluya ne kadar gökyüzü sığabilirdi ki? Gökyüzünün daha büyük olduğunu öğrendiklerinde şaşırdılar. Gökyüzü bu kadar değil miydi? Dahası mı vardı?
Hepsi benden dinledikleri kadardı. Kitaplardan gördükleri, televizyonlardan izledikleri kadardı. Dışarıyı hiç bilmediler. Babalarını hiç görmediler. Bildikleri her şeyi ben öğrettim onlara. Ağaçları, denizleri, sokakları, evleri. En çok da evleri. Işıkları yanan sıcacık evleri.
Nasıl yani? Herkesin ayrı bir odası mı var?
Var ya, var tabii. Sizin de olacak. Bakın hatta içeride sıcak banyosu bile var.
Anne, banyo evin içinde mi?
Evet annem. Hatta bak mutfağı bile var evin içinde. İstediğiniz zaman gidip istediğinizi yiyebiliyorsunuz.
Gerçekten mi?
Evet annem. İstediğiniz zaman bahçeye çıkabiliyorsunuz.
İstediğimiz zaman mı?
Evet annem. Oysa avluya çıkıp oynamak için ne çok saatleri saydılar. Havayı hızlıca ciğerlerine çekip zamanı oyunla birlikte avluya nasıl da sığdırdılar. Doğup büyüdüğüm toprakları, Mardin'i bir görseniz. Havasını, suyunu, kokusunu bir bilseniz. Memleketini özlemez mi hiç insan? Özler. Ben de özlüyorum. Hala burnumda tütüyor. Yaban çiçeklerinin, kınalı kuzuların, bahar yağmuruyla ıslanan toprağın kokusu. Her şeye rağmen mutluydum kaderin bana yazdığı hayatta. Ta ki, ta ki kadınları da sahip oldukları toprak gibi malı sanan bir ağa çocuğu bana musallat olana kadar. Ama benim kuzularımın kaderi analarınınki gibi olmayacak. Buradan çıkınca sıcak bir yuvaları, sevgi dolu bir aileleri olacak.
Anne, topumuz özgür dünyaya kaçtı.
Ne güzel işte. Biz de yarın gideceğiz.
Yarın gidince bulur muyuz topumuzu?
Amcanız size yenisini alır.
Aa amcam. Anne bak, amcamın maç biletlerini hazırladık.
Aferin size, çok güzel olmuş.
Cemile de söz verdi, mısır da patlatacak.
Oy kuzularım benim. Yasin amcanız sizi böyle görse göğsü kabarırdı.
Ne yapıyor yine bunlar?
Bütün cezaevi ayakta. Amcalarının maçı var.
Hem de büyük maç. Ay, bu da senin. Biletini unutma, yoksa seyredemezsin.
Bak sen, biletim olmazsa maçı izleyemezmişim öyle mi? O zaman ben bu bileti de seni de yerim.
Yapma, gıdıklanıyorum.
Seni de yerim ben.
Yap.
Yemez miyim, yemez miyim? Buralardan buralardan.
Yasin amcamın attığı golleri de göremezsin.
Ah, seni de yerim o zaman. O zaman maç başlayınca görüşürüz, tamam? Görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bakayım size şöyle. E, numaralarınız düşmüş. Hadi sizi güzelce hazırlayalım, tamam mı?